olanları elde etmeye çalışmalıdır diyor. Efendimiz buyurdular ki şunu da söyleyelim, şunu da sizlere nakledelim, sözümüzü burada noktalayalım. Her alimin yanında oturmayın. Bakın, her alimin yanında oturmayın. Ancak sizi beş şeyden, beş şeye davet edenlerle oturun. Şüpheden yakine davet eden, şüpheli şeylerden seni alıp yakin ve kesin olanlara götüren, kibirden seni alıp da tevazuya götüren alim, düşmanlıktan seni alıp da samimiyete davet eden alim, gösterişten, riyadan alıp da ihlasa götüren alim, dünyaya iltifatı bırakıp da takvaya götüren alimle beraber oturun. Bakın Efendimiz bize böyle bir ölçü verdi. Evet, boş şeyden bizi, evet, bizi şüpheden yakine, kibirden tevazuya, düşmanlıktan samimiyete, gösteriş riyadan ihlasa, dünyadan takvaya, zühde götüren alimler. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bizleri bu alimlerle olmaya ve onların ilimlerinden faydalanarak ve yararlı ve faydalı ameller işleyerek ömrümüzün sonuna kadar onlarla beraber olmaya muvaffak eylesin. Cenab-ı Hak alimlerimizi, evet dahil talebelerimizi alim olmada gayretli ve anne ve babalarını da evlatlarını yetiştirmede duyarlı, hayır sahiplerini de hayırlarında cömertlik yaparak ve kendilerinin yarın ahirette, kabirde amel defterlerinin açık kalmasına sebep olacak talebeler yetiştirmeye muvaffak eylesin. İnsanın imkanı varsa talebe yetiştirsin, okutamıyorsa okutsun, onun maişetini, onun işte giderini versin. Allah sana çocuklarını yetiştirme fırsatı verdi, yapamadın. Torunlarını yetiştiremedin ama Yani insanların çocukları, torunları var. Bir fırsat onları yetiştirebilirsin. Amin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bizleri uyanık, ayık olan, vakit ve zamanları lehine değerlendiren kullarından eyle. Bizleri affı mağfiret eyle. Şu kuraklığın had safhaya ulaştığı ve ormanlarımızın cayır cayır yandığı, ülkemizin farklı bölgelerinde sarsıntı ve zelzelerin olduğu şu imtihan dünyamızda Ya Rabbi bizlere yardım eyle, bizleri her türlü felaket ve musibetlerden muhafaza eyle. Özellikle ülkemizi, vatanımızı, yurdumuzu her türlü afet ve musibetlerden muhafaza eyle. Devletimize güç, kuvvet, takat ihsan eyle. Tasarrufunu yüce eyle. Şurada açtığımız elleri boş çevirmeyip her kimin şu an aklında, fikrinde, kalbinde ne dilek, ne istek varsa ihsan eyle, ikram eyle tarafından bizleri bu mekanda şu gecede razı eyle, hoşnut eyle. Hastalarımıza şifa, derdi olanlarımıza deva, borçlu kullara ödeme kolaylıkları bahşeyle, ölmüşlerimize gani gani rahmet eyle, Kitabullah hürmetine, Kâbetullah hürmetine, Habibullah hürmetine, Resulullah hürmetine her birerlerini affeyle, affeyle, mağfiret eyle. El Fatiha.